Şu anda bu programı izleyen hemen hemen herkes az sonra söyleyeceğim söylemleri duymuştur. Teker teker söylemleri söyleyeyim. Sonra da doğru mu yanlış mı onları söyleyeyim. Niye yanlış? Bir de onları söyleyeyim. Bir, söylemler şunlar. Faiz enflasyonun sebebidir deniyor. İki, e, Amerika Birleşik Devletleri öyle kolay kolay faiz arttıramaz. Bakın dolar artıyor, mallarını satamaz deniliyor. Üç, dolar Türkiye'de artsa da çok önemli değildir. Zaten kimsenin dolar borcu yok, hane halkı etkilenmez deniyor. Değil mi? Söylenenler bunlar. Teker teker gidelim. Bir, faiz enflasyonun sebebidir söylemi. Doğru mu yanlış mı? Kesinlikle yanlış. Ben bunu bir akademisyen olarak net ve açık söylemeliyim. Böyle bir şey yok. Faiz enflasyonun sebebi değildir. Kısa bir örnekle kanıtlayayım. yüz liralık bir mal diyelim ki yapıyor bir üretici Türkiye'de. Bir fabrikası var. yüz liraya malı üretiyor. yüz on liraya satıyor. on lirada kârı olsun bu kişinin. Ama o yüz lirayı da kredi alıyor diyelim ki. yüzde yedi. Yani yüz yedi lira bankaya ödeyecek. yüz on liraya da malını satacak. üç lira da cebine girecek. Bu kadar basit değil mi? Şimdi Türkiye'de yönetim ne diyor? Ya bu yüzde yedi fazla. Biz bunu yüzde altıya indirelim. İyi indirin. Doğru. Yani bu üretici bir lira oradan kazanır. İyi de o yüz liralık ürettiği malın sekseni, seksen lirası ham madde. Dolarda yüzde yirmi artış olduğu zaman on altı lira kaybediyor oradan. Yani bir lira kazanacak diye on altı lira kaybedecek mi? Hangisi enflasyonun daha büyük, daha büyük itici gücü? Elbette ki ham madde fiyatları. Dolayısıyla faiz enflasyonun sebebidir söylemi yanlış. İkincisi, efendim deniyor ki e, dolar artarsa artsın Türkiye'de e, kimse etkilenmez. Çünkü ne deniyor? Öyle birkaç tane çünkü söylem e, ben de okudum e, yöneticilerden en azından. Efendim hane halkının dolar borcu yok deniyor. E, devletin de çok fazla dolar e, çıktısı yok deniyor. Birazcık özel sektör var ama o da önemli değil deniyor. Kesinlikle yanlış. Sadece borçlu olarak bakılır mı efendim? Ham madde fiyatı olarak bakmanız lazım. Bugün ben bir bilim adamıyım. Kullandığım bilgisayardan tutun, kullandığım dataya kadar dolar üzerinden. Bugün herhangi bir üretici çelik fiyatlarından tutun, hurda fiyatlarına kadar, iplik fiyatlarına kadar, gübre fiyatlarına kadar, tohum fiyatlarına kadar dolar.
Hocam özür dilerim, yani insanlar barınak için barınaklarını dolarla satıyorlar. Evlerini dolar bazında satıyorlar.
Ya yani o yüzden neden bu bu şekilde konuşuyor?
Yani Türkiye'de hangisi?
Dolayısıyla dolar Türk halkı için önemli değildir söylemi yanlış. Üçüncüsü, e, Amerika zaten o kadar faiz arttıramaz. Niye? Dolar artarsa eğer değeri, dolar endeksi, Amerikan şirketleri zor duruma girer söylemi. Tam olarak doğru değil yine. Bu da yanlış. Neden? Örneğin mesela diyelim ki bir Apple firması. Şimdi Amerikan firmalarının gücü sattıkları malın elastik olmasından kaynaklanıyor. Ne demek bu? Bugün Apple firmasının ürünlerinden biri yüzde beş, yüzde on pahalılaşsa bile evet talep azalır ama o kadar azalmaz. Ama dolar arttığı zaman o Amerikan şirketlerinin aldığı ham madde Veya ürettiği o işçilik masrafı Çin'den vesaireden Asya'dan Asya'ya ödediği bu işçilik masrafında büyük daralma oluyor. Tam aksine birçok Amerikan şirketi için doların değerlenmesi nette pozitif bir etki bile yapabilir.
Yani sürümden kazanma yok orada zaten.
Ya, aynen, aynen değerine satıyor.
O yüzden ucuza satalım mantığı yok. Doğru.
Dolayısıyla efendim bu da yanlış. Yani bir başka deyişle Türkiye tekerleği yeniden keşfetmeye çalıştı. Ve biz tekerleği yeniden keşfetmeye çalışırken bu geçmiş iki ay geçti. O geçmiş iki ay içerisinde de biz ayrıştık. Ben Türkiye'ye geleli iki buçuk yıl oldu. Türkiye iki bin bir ve iki bin sekiz yılları arasında belli başlı reformlar yaptı. En çok alkışlayanlardan biri benim. Yanlış yaptığı zaman en çok yerenlerden biri benim. Ama ben bu iki buçuk yılda bir şey öğrendiysem Türkiye'de her zaman temkinli olmam gerektiğidir. Yani hiçbir zaman bir sorun geçti diyemiyorum tam olaraktan. Dün gece yüz otuz sayfalık bu sunumu hızlıca üzerinden geçtim. Dediğiniz gibi son derece basit, son derece A B C, sanki üniversitedeki bir giriş ekonomi dersi, bir finans dersi havasında. Bu anlamda çok güzel. Şimdi bakın öbür yarın e, sorunuza geleyim. Yani e, burada e, mesaj alındı mı, yanlışlar devam mı eder yoksa geri mi dönülür? Diyelim ki devam etti. Şimdi geri dönülürse çok güzel. Belli bir hasar aldık, darbe aldık ama Türkiye kendini gayet onarabilecek güçte bir ülke. Ama diyelim ki yanlıştan geri dönülmedi ve şu tip demeçler devam etti. Dolar yükselirse yükselsin, bir şey olmaz. Faiz enflasyonun sebebidir, faizi indirelim enflasyon insin gibi söylemler devam ederse açık ve net söyleyeyim, piyasa Türkiye'nin gözünün yaşına bakmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü piyasa Avustralya'nın da gözünün yaşına bakmaz, Almanya'nın da gözünün yaşına bakmaz, Amerika'nın bile gözünün yaşına bakmaz ki bakmadı iki bin sekiz yılında. Bizim bunu anlamamız lazım. Biz şimdi çok duygu yüklü bir millet olduğumuz için insanlarla veya canlılarla ilgili konuşurken hep bize karşıymış gibi düşünüyoruz. Piyasa cansız bir şey, duygusuz bir şey ve aynı zamanda da rasyonel bir şey. Piyasa niye rasyonel? Hata yapanı cezalandırır. Bugün biz eğer böyle demeye devam edersek daha da ayrışırız. Dolar endeksi zaten güçleniyor. Bu arada dolar endeksi yüze yaklaştı ki vurdu. iki binli yıllarda yüz yirmi idi. Oralara kadar ben ulaşmasını beklemiyorum ama en azından bir yüz beşli seviyelere kadar çıkmasını düşünüyorum. Dolar endeksi ne demek? Amerikan dolarının birçok ülkenin para birimine göre ortalama değeri demek. Şimdi bu yukarı çıkarken eğer biz de bu yanlış söylemlere devam edersek, ben size bunlar kehanet değil, kahve falı değil, bunlar bilimden birer parça. Ne olacağını açık ve net anlatayım. Bu devam ederse Türk lirası değer kaybetmeye devam eder, dolar artmaya devam eder, bizim enflasyon tam düşüyor derken düşmemeye devam eder. Faizin inmesiyle beraber, politika faizinin inmesiyle beraber bizim piyasa faizi artmaya devam eder. Türk devleti daha büyük bir e, faiz yükü altına girmeye devam eder. Ham madde fiyatları artar, piyasaya yansar, İş iyice donuklaşır, yabancı yatırımcı da bir saniye der. Ben Türkiye'ye niye yatırım yapayım ya?
Ben şu anda dolar iki altmış. Ben şimdi iki altmıştan gireceğim, bir milyon dolarım var. iki nokta altı milyon T L'ye denk gelir. E bunu yatıracağım Türkiye'ye. Türkiye'ye güveneceğim. yüzde on alacağım.
On.
Sonra seneye üç olacak bu. Bütün aldığım getiriyi bırakıp çıkmak zorunda kalacağım. E ben bunu biliyorsam böyle bir ülkeye niye gireyim? Bu olayın A B C'si. Bakın, Türkiye'nin yaptığı yanlış şu. Türkiye çok daha teknolojik ve detaylı olaylarla uğraşmak yerine o kadar basit şeylerle uğraşıyor ki. Ekonomi sayfasının bir, iki ve üçüncü sayfaları. İnsanlar on beşinci, on altıncı bölümü bitirmişler. Biz daha ilk bölümün ilk sayfasını tartışıyoruz. Hiçbir yere gidemeyiz. Biz tekerlek yuvarlak mı, kare mi onu tartışıyoruz. Biz sokak lambaları gündüz mü yansın, gece mi yansın onu tartışıyoruz. Olmaz efendim. Yani sokak lambalarının ne zaman yanacağı bellidir. Gündüz yanmaz. Ha siz yani kelimelerle oynayaraktan bunun gündüz yanması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Ama sadece zaman kaybedersiniz.